Nasıl oynuyorum? E futboldur. O unutunu çekmiştik. Yanlış resmini ismi bunu yazmışım. Normalde nasıl oynuyorum? O videosuydu. Bir de yanına ismi ise onu yazacaktım. Yanlışlıkla öyle kaydettim. İsmini de değiştirmeyi bilmiyorum. Herhalde değiştiriliyor.
Arkadaşlar bu replay. Şimdi bu replay oyununda
Evet arkadaşlar, kadromuza bakalım. Kadromuz güzeldir arkadaşlar. Alana kadromuz bayağı iyi. Ama şu değişiklikleri Messi'miz var. Bedavaya verdiler zaten. Messi sen de buraya gel. Bu böyle. Bu da böyle. Bu şarkı yapı ya. Dur o zaman bu da nerede daha güzel? Oğlum burada daha güzel ama lan. Kanka seni kadromdan çıkartacağım. Bu ne lan? Sen amına ki neyse. altmış birlik.
Ekranları başında heyecanla bekleyen herkese selamlar.
Evet.
Aylar sürecek. Yeri geldiğinde stresli, yeri geldiğinde heyecanlı, yeri geldiğinde ise hop oturup hop kaldıracak bu serüven için kemerleri bağlama zamanı. Bakalım bu sezon hangi unutulmaz anlar aklımıza kazınacak?
Çok iyi oynuyorum kardeşim ben bu oyunu.
Hep birlikte sabırsızlıkla başla. Bir kafa!
Gol abi çok güzel.
Muhteşem bir gol! Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Hızlı geç, hızlı geç. Baba relax, baba relax.
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Baba relax, baba relax.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Şey, oğlum yakından takip et. Tamam.
Harika bir başlangıç.
Oha. Oha.
Şimdilik her şey yolunda.
Mükemmel oynadı.
Ne? Ne?
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
No da mı? Ya offside'miş. yirmi yedi numara Rafa Silva. Ama kesin uzak atacak demiştim. Ben biliyordum zaten. O zaman yakından devam et. Amına. Hanging Song.
Etrafında kimse yok. Paçon kafa deniyor.
Hadi. Bu. Korner.
Muhteşem bir kurtarış.
Korner.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Korner değil de. Herhalde şeydi. Neydi lan ismi? Yes.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Korner. Tamam.
Abla bu ne?
Attım sana. Gol. Gol at. Gol at. Gol at.
Yusuf Barası topu uzaklaştırmayı deniyor.
Hop.
Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Lionel. Lionel. Louis. Louis. Leo. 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 Koş. Koş. Leo. Gol atarsın.
Evet, şut şansı.
Leo.
Top ağlarda.
Sabahlarda zaten.
İşte bu. Yeni hayatına, yeni serüvenine başlangıç niteliğinde bir gol.
Hadi koş bakalım. Ama bana pas attı.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik. Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Orada.
Bitirebilir.
Orada vuruşunu yapacaktık.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Messi ile olurdu kanka.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Bu arada. Belanı versin. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Allah.
Osman Kaynak. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum.
Oo, Messi sinirlendirdi. Messi.
Messi sağdan koşuyor.
Oo, piu.
Çok yükseklerden bir kafa.
Kafayla gol olmaz ki zaten oğlum.
Evet, arasını bulamadı.
Ayakla vursaydı to gol olurdu.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Heung-min Son. Mikel Oyarzabal.
Abdülsamet Burak. Osman Kaynak.
Da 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 da.
Fagioli.
<gasps> Ananı. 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 Oğlum çok fena. Çok fena oynuyorlar.
Yusuf Barası geçmeyi başardı. Vurdu gönderdi.
Lan gerizekalı buna basıyorum.
Gol geldi. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Ananı.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golü getirebilir.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Tayfun Aydoğan, Osman Kaynak, Messi müdahalesi sonucunda serbest vuruş hediye ediyor.
Ne? Ne? Aa! Ne? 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 Kırmızı kart mı?
Messi olay sonucu oyun dışı kaldı. Hakem doğrudan kırmızı kart göstermekte tereddüt etmedi.
Ananı. Neyse. Oğlum o kadar da kötü bir şey yapmadım yani. Bir sarı kart verirdi.
Güzel bir fiziksel faul gibi görünüyor.
E benim amı.
Evet, karar da geldi.
Oğlum free kick olmaz abi ya. Free kick olmaz. Free kick olmaz.
Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Free kick olmaz. Uzaklaştır. Uzaklaştır.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Uzaklaştır. Uzaklaştır.
There will be three minutes added time.
Uzaklaştır. What?
Taç kullanılacak.
Ya. Oğlum çok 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 faul yaptım lan. Böyle bir maçı kaybederim.
Araya girdi.
Burhan Ersoy.
Güzel hamle. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Neyse iki bir. Fenerbahçe'yi yani yendiğimiz gibi.
Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor.
Yendiğimiz gibi. Geç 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 geç.
İki takım da birbirini iyi analiz etmiş gibi görünüyor. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Oo, Manato benim şeyi alıyor lan.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Galatasaray devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor iki bir. Karşılaşma devam ediyor.
Oğlum çok kötü bir şey yaptı Mikael Orbasay.
Kurtulmayı başardı. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Tayfun Aydoğan faulü almayı başarıyor. Evet, sarı kart geldi.
Oh. Ya oğlum yeter ya, yeter ya. Ya bir iki tane sarı yedim, bir tane de kırmızı yedim. Ne bu ne ya?
Güzel aşırttı. Enfes bir hamle. Mikel Oy Mikel Oyarzabal.
Of.
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Of. Of.
Ondan daha iyisini bekliyorum.
Kanka nasıl atamadım bu golü? Kanka bunu defansa getir.
Maestro olmadı. Topu kaptırıyor. Mikel Oyarzabal. Yüksekten bir top.
Oğlum bu nasıl bir şey ya? Oğlum topu kaptırınca tabii bir daha alamıyorum.
Tam da beklediğim gibi kontra ataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topu hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Topu karşıladı. İçeri bir Heung-min Son.
Of ya.
İlk kim yetişecek?
Çok kötü. Çok kötü. Oğlum uzaklaştırmayın lan bunu. Hadi pas attım. Vallahi pas attım. Sana da. Hadi. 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 Of.
Tehlikeli bir
Oh. Bak öyle girse Torreira'nın golü olurdu.
diyemeyecek.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Yapar oğlum. Torreira yaptı ama. Nasıl? Ne? Hadi. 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 Hadi oğlum. Hadi. Hadi lan. Koş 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 koş.
Maestro
Oğlum koş. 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 Koş.
Fagioli.
Koş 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 koş.
Jimenez.
Koş. Koş.
İleriye doğru güzel bir ara pas.
Ananı. Oğlum ben niye yaptım ben bunu?
Heung-min Son. Heung-min Son.
Of oğlum keşke pas yapmasaydım.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence.
Oo.
Aklı manşetlerdeydi galiba.
Çok kötü. Neyse maçı kazanıyoruz ama. iki bir.
Caicedo.
Bu ne?
Akanji.
Manuel.
İlerleyecek bir yol buldu.
Manuel.
Ve şut!
Manuel.
Top boşta.
Manuel. Manuel.
Bakalım ilk kim yetişecek?
Manuel.
Evet, gol.
Penaltı.
Serbest vuruş kullanılacak. Ve sarı kart alıyor.
Oh tamam. Oğlum buradan zaten kaleye nasıl gol atsın? Atamaz ki zaten. Kale. Kaleye buradan gol.
Mikel. Oğlum boy. Oğlum be.
Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon. Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu söyleyebiliriz.
Of.
Valverde. Akanji. Heung-min Son.
Ara pas atarım o zaman. Ben de böyle.
Çok güzel gördü.
<gasps>
İzzet Çelik.
Yeah.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Yeah.
Çok güzel oynadılar.
Çok güzel oynadık.
Oldukça çekişmeli geçmesi beklenen sezona ümit ve mutluluk veren bir başlangıç yaptılar.
Vallahi de bal gibi oynadık. Evet.
Valverde.
Oha. Oğlum. Tamam, onayla. Otomatik gelişim. Kimi yükseltebiliriz? Bunu yükseltelim abi o zaman. Hmm. Bunu yükseltelim. Oyuncu ilerlemesi. Devam. Devam. Abi. Abi. En bok bu. Eylem. Tavsiye edilen. Oo, alçaktan pas çok iyi. Mikel Oyarzabal
Gidemiyor.
Falan ne? Yok bu. Abi falso çok gerek. Falso çok iyi gerek. Nasıl yapacağız lan bunu?
Ananı.
Ya da
Dördüncü adayla. Vallahi kazandım vallahi.
oraya şeycisi. Arkadaşlar Roblox Roblox oynuyorum arkadaşlar ama ah, sen baba git git.
Neyse, bu videoda atarım. Bir part birdir.
Arkadaşlar kime atıyorsun lan sen anahtarı?
Bye bye. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.